muhabirlik yapmak çok zor. söyleyeceğim tamamen benim fikrim. Ben sizin doğru söylediğinize zerre kadar inanmıyorum. Yani orada o kadar adam öldü. Çıktınız. Kızılay konuştunuz, ettiniz. Arkasından Enes Kanter'le konuştunuz. Kurban olurum ona gibi şeyler kullandınız. Hiç hoş değil. değil. Yalnız... Bence siz de onların biraz köpeğisiniz yani. Bu benim kendi fikrim. Tamam mı? Yazıklar olsun size diyorum. Onca insan öldü ya. Onca insan öldü. Kurban olun diyebildiniz yani. Neyden sordun? Tuh sana ya. Neyden sordun? Neden? Neyden... Evet. Kızılay'daki olayların sonu Tahrik, yani. tahrik ya. falan değil abi. Yok, Bu benim kendi fikrim tamam mı? Çok Karki ayıp yani. ettiniz Kesinlikle. ya. Levent. Evet. Yüz, yüzlerce evet. orada adam öldü ya. Yüzlerce insan öldü yürü, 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 yürü. Yaptığınız var ya. Sen de çekiyorsun değil mi? Evet. Sen de kaydet Furkan. Evet. Ne yapıyorsun? Tamam tamam. Ya tamam, bu benim bir şey kendi fikrim. Tamam Tamam. Levet. Yazıklar olsun. Elini çek kardeşim. Tamam. Levet sen buraya röportaja geldin ya. Lanet ol. Aa seni ne yapıyorsun ya? Seni eğlendirmez. Bu benim kendi fikrim. Tamam mı? Tamam. Abi gerek yok. Tamam. Tamam. tamam hadi. Hadi. Öldürdünüz tamam, hadi. lan milleti. Tamam. tamam buyurun. Yazıklar olsun. Buyurun. Tamam. Tamam. Levet. Köpekler. Tamam siz geri dönün. Hala burada bana yok öyle oldu, yok böyle oldu. Tamam mı? Levet. Kim öldü orada lan? Kim öldü orada? Evet. 240 kişi öldü lan. Levent tamam. Ya bu kadar. Levent. Kim çıkarmış abi? Kaç? Tamam. Bu kadar 200 olmaz. Hadi bur Hadi Burak gel. İşine de. Hadi abi gelsene. Kapat şu tripodunu. Allah Allah. Kapat şu potunu. Levent ya, ne yaptın sen ya? Sana ne oğlum? Sana ne? Abi sen buraya röportaja geldin. Sana ne oğlum? Sen ne karışıyorsun? Abi tamam, tamam, ne, tamam, tamam. Tamam